Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi altı Ağustos haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları, niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ben sizlerle konuşurken bir yandan kartları karıştırayım ki vakit fazla uzamasın, sizler de sıkılmayın istedim. Evet, şimdi niyetlerinizi alın bakalım. Neyi duymanız gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? İçinizdeki sorular nelerdir? Rabbim duyursun, işitsin inşallah. İhtiyacınız olan bilgilere ulaşırsınız inşallah diyorum. Evet, şimdi evrensel enerji olarak hangi enerjilerdeyiz bu hafta ona bakmak istiyorum. Hayalden uzak, gerçekçi yaklaşımlar, iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak, zafer kazanma. Bu hafta bu enerjilerde gözüküyorsunuz sevgili balıklar. Şimdi bu haftanın geneline de bakacak olursak. Eyvah eyvah, kılıç beşlisi, o kılıç ikilisi bu hafta, bu nedir böyle kılıçlar kılıçlar. Değnek onlusu, denge kartı, para altılısı, değnek ikilisi, değnek dörtlüsü, kılıç altılısı, kupa dokuzlusu ve <laughs> ne çok kılıç çıktı, kılıç dokuzlusu sevgili balıklar. Bu nedir böyle kılıç kılıç kılıçla başladık, kılıçla bitirdik. Evet sevgili balıklar, bu hafta böyle sizi çekemeyen birileri var gibi gözüküyor. Arkanızdan iş çevirecek, sakın sakın dikkat edin arkanızdan iş çevirmelere. Kandırılabilirsiniz, aldatılabilirsiniz, ihanete uğrayabilirsiniz. Böyle e, kim olursa olsun çok dikkat edin. Birlikte yaşadığınız veya da birlikte çalıştığınız arkadaşlarınıza çok dikkat edin. Sağlam ayak gibi gözükmüyorlar. Arkanızdan iş çevireceği gözüküyor.
Evet, bazen sizi manipüle edebilir. Sizin böyle e, haklıyken haksız durumuna düşürebilir. Bir kavgaya sürükleyebilir boştan, yine boşu boşuna bir kavga yapabilirsiniz. Prim vermeyin, dikkat edin sevgili izleyicilerim. Zaten siz bir karar aşamasındasınız. Acaba doğruyu mu düşünüyorum yoksa ne düşünüyorum ben de karar veremiyorum. Böyle bir karar verme aşamasındasınız da ikilemdesiniz. Acaba ne yapabilirim bilemiyorum. Bir şeyleri yoluna koymam gerekiyor ama yani bunu da nasıl yapacağımı bilemiyorum dediğiniz bir yerde elinizi kalbinize koyun. Sakince, sessizce bir dinleyin kendinizi sevgili izleyicilerim. Hangisinin doğru olduğunu kalbiniz size cevabını verecek. Zaten önümü göremiyorum diyorsunuz. Çok fazla sorumluluğum var. Çok şeyle uğraşıyorum. Bir de bu çıktı başıma dediğiniz bir durumdasınız. Yani aslında seviyorsunuz sorumluluklarınızı ama yani bu kadar da fazla, ben bu kadar uğraşırken arkamdan iş çevirmeler çok zoruma gidiyor diyorsunuz. Bu sıralar biraz başınız ağrıyabilir, ayak bilekleriniz ağrıyabilir, beliniz ağrıyabilir. Biraz e, nasıl desem, bacaklarınız, kollarınız ağrıyabilir. Romatizmal, hani romatizmal hastalıklarınız varsa onlar biraz e, belirginleşebilir. Bunlara da dikkat edebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bir şeyin hayatınızda bir dengesini kaybettiğiniz gözüküyor. Belki bundan dolayı canınız çok yanıyor veya canınız çok sıkılıyor da olabilir. Çünkü bir şeyin alma verme dengesini kaybetmişsiniz. Bir şeyler yoluna gitmemiş, girmemiş gözüküyor. Burada bir denge kartı, denge yay demektir. Yay burcuyla ilgili sorunlarınız olabilir. Bir aranızda alma verme dengesini kaybetmiş olabilirsiniz. Bundan dolayı da ya bir kandırılma ya bir aldatılma, değnek ikilisi de çıktığına göre yani siz aslında gayet normal davranıyorsunuz ama e, yani artık bir seçim yapmam gerekiyor. İki kişinin arasında kaldım. Bakın hem kılıç ikilisi hem değnek ikilisi çıkmış burada. Yani iki kişinin arasında kaldım, iki düşünce, iki hikaye arasında kaldım dediğiniz biri var. Ee, belki siz artık başka yöne doğru yönelmek istiyorsunuz. Sosyal medyadan tanıdığınız birisiyle belki birliktelik yaşayabilirsiniz. Artık onunla başlayabilirsiniz. Ben buradan memnun değilim bu ilişkide. Artık yoluma bakacağım dediğiniz bir iş var. Belki ikisini de idare etmek istiyorum. O da dursun. Ee, o da dursun. <laughs> Yani fark etmez, kabul ediyorsa onunla da kalırım ama ben yeni limanlara, yani yeni yelkenlere doğru <laughs> ayrılmak istiyorum. Başka limanlara doğru gitmek istiyorum dediğiniz bir şey var. Bir durumunuz, bir hikayeniz var. Bu aslında iş de olabilir sevgili izleyicilerim. Hani ikili işler, bir sosyal medyadan iş, belki de bir e, kendi bulunduğunuz fiziksel bir işiniz vardır. Evden çalıştığınız bir iş de gözüküyor burada. Hani ilişki bazılarınız için belki ilişkidir.
Artık sıkıldığınız bir ilişkiniz vardır. Bırakamıyorsunuzdur da yakanıza yapışmıştır, çıkmıyordur. Sizi böyle manipüle ediyordur sürekli, beni bırakmasın gibisinden. Ama siz zaten kararınızı vermiş gözüküyorsunuz burada net bir şekilde. Belki fark ettirmeden artık yeter, madem yakamdan düşmüyorsun ben kendi hayalime doğru gidiyorum da diyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi sosyal medyadan bir iş elde edebilirsiniz gözüküyor. Bir konuda bir şeye üzülerek gidiyorsunuz ya da sizden bir kadının üzülerek gittiği gözüküyor. Yani burada benim yapabileceğim bir şey yok. Madem sen hayatına bakıyorsun, ben de hayatıma devam etmeliyim dediği bir durumda olacak gibi gözüküyor burada. Ya da siz uzaklara doğru giderken üzgün gidişiniz gözüküyor. Çünkü benim de sorumluluğum var. Almam gereken çok fazla sorumluluk var. Yapmam gereken sorumluluklarım var ama ben mutlu olmak istiyorum. Ben mutlu değilim diyorsunuz. Ben bu hayatta, bu birlikteliğimde mutlu değilim. Bir türlü kendimi huzurlu hissetmiyorum. Kendimi mutlu hissetmiyorum. Yani beni mutlu etmediği için de gitmek istiyorum artık bu ilişkiden ya da bu işten. Hani iş de olabilir sevgili izleyicilerim. Bir şeyin düzeni yok. Bir dengede değilim diyorsunuz. Burada yurt dışı bağlantılı bir işiniz olabilir. Çünkü denge yay burcundan bahsettiği için hani e, gezmek, yurt dışı bağlantılı, eğitimle ilgili belki bir eğitime doğru gideceksiniz. Eğitim için hani üniversite için bir yer ayırma gibi bir durumlarınız da olabilir ama burada bir aksaklık da olacak gibi, sanki eğitimle ilgili bir aksaklığınız da olabilir sevgili izleyicilerim. Çünkü bir konuda bir şeyler sizin elinizi kolunuzu bağlayacak gibi gözüküyor. Bu elinizi kolunuzu bağlayacak olan bir e, yasaklar olabilir. Birileri sizi engelliyor olabilir. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama ben elim kolum bağlı, bu işin içinden çıkamıyorum, nasıl çıkacağımı da bilemiyorum dediğiniz bir hikayede gözüküyorsunuz. Umarım bu hafta kolaylıkla halledersiniz sevgili izleyicilerim. Bu işin içinden sadece kalbinizi dinleyerek çıkarsınız. Bir şeylerin dengesini kaybetmişsiniz. Hayalinize doğru gitmek istiyorsunuz ama eliniz kolunuz bağlı. Bunu iyice bir enine boyuna düşünün. Kararınızı kendiniz verin ama sessiz, sakin, kalbinizi dinleyerek verin sevgili izleyicilerim. Ee, çok kararsızsınız aşırı derecede, bir de önünüzü de göremiyorsunuz. Bu yüzden çok da gergin olduğunuz gözüküyor. Artık bu eğitim midir, yolculuk mudur, yurt dışı bağlantılı bir iş midir, ilişki midir ya da sosyal medya ile ilgili iş veya ilişki midir? Çok zorlandığınız ve aşırı derecede zihin çalıştırdığınız bir hafta gözüküyor.
Burada iyice bir düşünüp kalbinizin de ne istediğinden emin olmasını sağlayın sevgili izleyicilerim. Sadece böyle düşünmeyle değil, elinizi kalbinize götürerekten kalbim ne istiyor diye de iyice bir bakın. Evet, iş, meslek, kariyer kartlarımızda ise toprak ası çıkmış. Bolluğun akışı, geleneksel bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar, böyle bir imza, böyle bir anlaşma, büyük bir fırsat, sanki bir teklif, güzel bir teklif de gelebilir sevgili izleyicilerim. Ee, o kadar güzel bir şeye başlıyorsunuz ki sağlam bir başlangıç yapacaksınız iş konusunda. Böyle bolluğun akacağı, oluk oluk akacağı bir gelir elde edeceksiniz bu hafta. Belki sosyal medyadan, belki de fiziki işinizden güzel bir gelir elde edeceksiniz. Belki de bir yerden yatırım yaptığınız bir yerden size güzel kazançlar da gelebilir gözüküyor burada. Toprak beşlisi ise para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek. Evet, belki bu yardım da geliyor olabilir sevgili izleyicilerim. Böyle bir serbest meslek yaptığınız bir işte sanki size bir destek geliyor da siz de sanki istemiyor gibisiniz. Ama diyor ki hani kabul etme erdeminde bulun. Kim size yardım etmek istiyorsa bırak yardım etsin demiş. Bu, bu endişeleriniz bu şekilde, bu vesileyle kaybolacağı gözüküyor. <clears throat> Toprak dörtlüsü ise para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Bu sıralar böyle çok fazla para çıkışlarınız olabilir sevgili izleyicilerim. Buna da bir dikkat edin, olur mu? Yani e, hem para girecek hem para çıkacak. Paranın geldiği gibi gittiği gözüküyor burada. Para konusunda çok sorumsuz harcamalar yapma diyor. Şu sıralar belki birilerinden yardım gelir, destek gelir. Yaptığınız iş için belki size destekte bulunan çok fazla kişi olur ama sen de diyor bunu tutmasını bil, sorumsuzca harcama demiş kartlarımız. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Evet sevgili izleyicilerim, sevgili balıklar, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili balıklar.